Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinden bugünkü olan yepyeni set görüntülerini getirdim. 38. bölüm çekimleri devam ediyor. Bugünkü çekimlerin tümü Marmaris'te çekildi. Marmaris'e yolcu olan Yalı Çapkını set ekibinden muhteşem kareler geldi. Birbirinden güzel set görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Ferit ve Seyran'ın kamera arkası yepyeni görüntüleri geldi. Hastane çekimleri, klinik çekimleri devam ediyor. Sizler için bu görüntüleri anında paylaşmaya devam ediyorum. Marmaris çekimlerinden de set görüntülerini sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.